Bu bayrağı kıranlara mesaj: akıllı uslu durun. Yoksa sizin altınızı da üstünüzü de Cenab-ı Allah'ın emriyle biçerim. Bak testerelere bakın. Bayrağı kırdınız, sesimi çıkarmadım. Şimdi bu bitsin, bu iskelet hali bu. Bütün Türkiye'deki vatan sevgisine simgeleyen bütün simgeler yerleşecek ve kırk sekiz modda muhteşem bir görüntüye gelecek bu. Geçmiş kısa bir süre önce, bir buçuk ay önce Türk bayrağını kırdılar. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Bu da onlara ağır bir mesaj. Ahtapot gibi dünyayı sarmış olmanıza güvenmeyin. Cenab-ı Allah'ın emriyle siz makama, mevkiye, mala, güce güven diyorsunuz. Biz de her şeyin sahibine sığınıp buraya geldik. Cenab-ı Allah'ın emriyle o kırdığınız bayrağın aynı şekilde bunu da kırarsanız sizin altınızı da üstünüzü de Cenab-ı Allah'ın emriyle biçeriz anlamında. İsterseniz bakın desterelere. Hem de özel saf çelikten. Bazı şeylere anlam ve mana verirken paranın hiçbir değeri yoktur. Görüntüsü bile bu kadar etkiliyorsa bizi. Yani siz dünyayı ahtapot gibi sarmış olabilirsiniz ama yokluk kapısına gelip kendi hükmünüzü kendiniz verdiniz. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle inşallah ayıkırsınız çünkü bedeli çok ağır ve acı olur. Bak ahtapotun kolları dünyayı sarmışsınız. Ama iki tane destereyi sizin bir altınıza bir üstünüze yerleştirdim Cenab-ı Allah'ın emriyle.